Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Trigonometrinin altıncı testiyle kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz. Birinci sorumuzda A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Burada sinüs x ve kosinüs y ifadeleri var. Bu ifadelerin alabileceği en küçük ve en büyük değerleri bulacağız. Ondan sonra kaç farklı tam sayı değeri vardır bundan bahsedeceğiz. Öncelikle A'nın alabileceği en küçük değeri bulmaya çalışalım arkadaşlarım. Burada sinüs x en az eksi bir, kosinüs y en az eksi bir değerlerini alır. O yüzden eksi üç, eksi dört artı ikiden alabileceği en küçük değer eksi beş olacaktır. En büyük değerimiz ise burada arkadaşlarım sinüs x en fazla bir, kosinüs y en fazla bir değerini alır. üç artı dört artı ikiden en fazla dokuz değerini alır. Burada a eksi beş ile dokuz arasındaki değerleri alacaktır. Eksi beş, eksi dört nokta nokta, eksi bir, sıfır, bir, iki nokta nokta dokuz tam sayılarını alır. Burada on tane, burada da beş tane olmak üzere toplamda on beş tane farklı tam sayı değeri vardır. İkinci soruda ifadesinin eşiti sorulmuş. Sevgili gençler, parantez içinde pi bölü iki, üç pi bölü iki ifadelerini görüyorsak orada isim değişecek ve bulunduğu bölgeye göre işaretini alacak. Şimdi birincisine bakalım. Sinüs x artı pi. Pi cinsinden yazılı olduğundan isim değiştirmeyecek. Bunu sinüs x olarak yazacağız. Bölgesine bakalım. X artı pi üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. Eksi sinüs x olacak. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Eksi kosinüs x eksi pi. Eksi diyorum. Yine pi cinsinden yazılı olduğu için isim değişmeyecek. Kosinüs x olacak. Ve arkadaşlar x eksi pi ifadesi üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi olduğundan eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Artı kosinüs x olacaktır. Devam edelim. üç pi bölü iki cinsinden yazılmış, isim değişecek. Sinüs x olacak. Hemen bölgesine bakalım. X eksi üç pi bölü iki ifadesi ikinci bölgedir. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. O yüzden eksi sinüs x olacak. Dördüncüsünde ise arkadaşlar pi bölü iki cinsinden yazılmış, isim değişecek. Kosinüs x olacak. Fakat x eksi pi bölü iki ifadesi dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. Eksi kosinüs x olacak. Böyle baktığımızda artı kos ile eksi kos birbirini götürür ve cevap eksi iki sinüs x olur. Üçüncü soruda x artı y pi bölü dört olarak verilmiş ifadesinin eşiti soruluyor arkadaşlar. Önce bu ifadeyi dört ile genişletelim. dört ile genişlettiğimde dört x artı dört y eşittir pi olur. Şuradaki dört y'yi üç y artı y şeklinde parçalayalım. dört x artı üç y ifadesi o zaman pi eksi y'ye eşit olur.
Şimdi iki x artı y'yi oluşturmaya çalışacağım. O yüzden buradaki ifadeyi iki ile genişletelim. iki x artı iki y eşittir pi bölü iki. Şunu da y artı y şeklinde parçalarsak iki x artı y ifadesi pi bölü iki eksi y'ye eşit olur. Bulduğum bu ifadeleri yerine yazacağım. Sinüs pi eksi y artı kosinüs pi bölü iki eksi y oldu. Şimdi pi cinsinden yazılı olduğu için isim değişmeyecek. Sinüs y olacak. Pi eksi y ikinci bölgededir. İkinci bölgede sinüsün işareti artıdır. Artı sinüs y oldu. Burada pi bölü iki cinsinden yazılı olduğundan isim değişecek. Sinüs y olacak. Pi bölü iki eksi y birinci bölgededir. Birinci bölgede kosinüsün işareti artıdır. Artı sinüs y olur. Ve bunun toplamı da iki çarpı sinüs y'dir sevgili gençler. Dördüncü soruda kotanjant elli x olarak verilmiş ifadesinin x cinsinden eşiti nedir? Kotanjant dört yüze bakar mısınız? Kotanjant dört yüzü kotanjant üç yüz altmış artı kırk şeklinde yazabiliriz. Burada üç yüz altmış cinsinden yazılı olduğundan isim değişmeyecek. Kotanjant kırk olacak. Bölgesi ise sevgili gençler birinci bölgededir. Birinci bölgede kotanjantın işareti artıdır. Artı kotanjant kırktır. Şimdi artı kotanjant kırk ifadesi neye eşittir? Tanjant elliye. Sevgili gençler şurada bunu bir bölü tanjant elli şeklinde yazabilirim. Tanjant elli de bize bir bölü x'i verir. Kotanjant dört yüz yerine tanjant elli yazdığımızda bir bölü x'e eşit olacaktır. Eksi. Tanjant iki yüz yirmi. Tanjant iki yüz yirmi ifadesi tanjant yüz seksen artı kırktır. yüz seksen cinsinden yazılı olduğundan isim değişmeyecek. Tanjant kırk olacak. Ve arkadaşlar yüz seksen artı kırk üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede tanjantın işareti artıdır. Artı tanjant kırka eşit olacak. Burada kotanjant elli x'e eşitse tanjant kırk da x'e eşittir. O zaman bunun yerine x yazmalıyız arkadaşlarım. Kotanjant yüz otuz. Hemen onu da düzenleyelim. Kotanjant yüz otuz ifadesi kotanjant yüz seksen eksi elli eşittir. yüz seksen cinsinden yazılı olduğu için isim değişmeyecek. Kotanjant elli olacak. yüz seksen eksi elli ikinci bölgededir. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksidir. O yüzden eksi kotanjant elli oldu. Kotanjant elli x olarak verilmiş. Buraya eksi x yazacağız arkadaşlarım. Tanjant iki yüz otuz. Bunu da şöyle yazalım.
Tanjant yüz seksen artı elli şeklinde. yüz seksen derece cinsinden yazılı olduğu için isim değişmeyecek. Tanjant elli olacak. Üçüncü bölgede tanjantın işareti artıdır. Artı tanjant elli olacak. Tanjant elli de bir bölü x eşittir. Buradan da artı bir bölü x gelir. İfademizi düzenleyelim arkadaşlar. Bakın bir bölü x eksi x bölü eksi x artı bir bölü x ifadeleri birbirinin aynısıdır. Oranladığımızda cevap bir gelir. Beşinci soruda ifadesinin eşiti nedir diyor. Burada biliyorsunuz gençler açıların toplamı doksan derece ise birinin sinüsü birinin kosinüsüne eşittir. Birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Şimdi burada sinüs yedi ile kosinüs seksen üç birbirine eşit ifadelerdir. Açıların toplamı burada doksan derecedir. Bunları sadeleştiriyorum. Arkadaşlar devam ettiğimde tanjant yirmi yedi ile kotanjant altmış üçün değerleri birbirine eşittir. Çünkü açıların toplamı doksan derecedir. Aynı şekilde kotanjant otuz yedi, tanjant elli üçe eşittir. Kosinüs on yedi, sinüs yetmiş üçe eşittir. Açıların toplamı doksan olduğu için ve bu oran bize biri verir. Altıncı soruda x açısı dördüncü bölgede olan bir açıymış. Bulunduğu aralığı vermiş bize. Eşitlik verilmiş, kosinüs x nedir diyor. Kosinüs x dördüncü bölgede nedir arkadaşlar? Artıdır. Yani sonuç artı olmalı. A ve B'yi elemiş olalım. Şimdi iki yüz elli altı ifadesi iki üzeri sekize eşittir. iki üzeri sekizin kosinüs x'inci kuvveti. bir bölü dört iki üzeri eksi ikidir. Buradan da üç çarpı sinüs x'inci kuvveti. Tabanlar eşitse kuvvetlerin de eşit olması gerekir. sekiz kosinüs x eşittir. Eksi altı sinüs x. Eksi altıyı buraya alalım. Kosinüsü de buraya alalım. Buradan tanjant x ifadesi eksi dört bölü üçe eşit olur. Dördüncü bölgede zaten tanjantın işareti eksidir arkadaşlarım. Şimdi üçgenimizi oluşturalım. Şuraya x diyelim. Tanjant karşı bölü komşudur. Açının karşısına dört, komşusuna üç diyorum. Bu üçgen üç, dört, beş üçgenidir. Buradan kosinüs x'e ulaşalım. Komşu bölü hipotenüsten cevap üç bölü beş gelir. Yedinci soruda bir yamuğumuz var. Zaten yamuk diyorsa üst kenar ile alt kenar birbirine paralel olmalıdır. Uzunluklar verilmiş, x açısı verilmiş, kosinüs x nedir diyor sevgili gençler. Öncelikle işe nereden başlayalım? C noktasından. C noktasından A D'ye paralel olarak çiziyorum sevgili gençler. Çizdiğim zaman D C uzunluğu dört ise burası da dört olacaktır. A D uzunluğu sekiz ise burası da sekiz olacaktır. A B'miz on dört, o zaman buraya on kaldı. Karşımızda altı, sekiz, on üçgeni var.
Şurası doksan derecedir sevgili gençler. Peki doksan derece ise burası nedir? X eksi doksandır. Paralellikten burası da x eksi doksan olur. Şimdi kosinüs x'e ulaşmak istiyorsam şuradaki açının sinüsünü almalıyım arkadaşlarım. Sinüs x eksi doksan ifadesi karşı bölü hipotenüsten altı bölü ondur. Burası da doksan derece cinsinden yazılı olduğu için isim değişecek. Kosinüs x'e eşit olacak. X eksi doksan ifadesi burada arkadaşlarım dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede sinüsün işareti negatiftir. O yüzden eksi kosinüs x olacak. Buradan da kosinüs x ifadesi sadeleştirdiğimizde eksi üç bölü beşe eşit olur. Sekizinci soruda bir karemiz var. A B uzunluğu on birim olarak verilmiş. A E F C'ye eşitmiş. O zaman arkadaşlar tabii ki burası da A birim olacaktır. Ve bize F E A açısı, yani şuradaki açıyı x olarak vermiş. Bize A nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şurası yüz seksen eksi x'e eşittir. Peki şu uzunluğumuz nedir? on eksi A birimdir. Burada bir üçgen oluşturacağız. Oluşturduğumuz üçgende karenin bir kenarı on birim idi. Burası on olacak. Şurası sevgili gençler on eksi A olacak. Burası A birim ya. A eksi on eksi A diyeceğiz. Yani iki A eksi ona eşit olacak. Buraya baktığımda tanjant yüz seksen eksi x ifadesi on bölü şuradaki üçgenden karşı bölü komşudan on bölü iki A eksi ona eşit olacak. Tanjant yüz seksen eksi x ifadesi yüz seksen derece cinsinden yazılı olduğundan isim değiştirmeyecek, tanjant x olacak. Fakat yüz seksen eksi x ikinci bölgede olduğu için tanjantın işareti eksidir. Eksi tanjant x olacak. Tanjant x ifadesi soruda eksi iki olarak verilmiş. O zaman burası ikidir. iki ile onu sadeleştirdiğimde beş olur. iki a eksi on beştir. iki a'mız on beştir ve a'mız buradan on beş bölü iki gelir. Dokuzuncu soruda iki alfa açısı iki pi ile üç pi arasındaymış. Kotanjant alfa beş bölü on iki olarak verilmiş, ifadesinin eşiti nedir diyor. Şimdi sevgili gençler burada alfayı yalnız bırakmaya çalışalım. Bulunduğu bölgeyi tespit edelim. Buradan pi küçük alfa küçük üç pi bölü iki gelir. Yani alfa açımız üçüncü bölgede olan bir açıdır. üçüncü bölgede kotanjantın işareti artıdır. Bakın artı beş bölü on iki gelmiş. Üçgenimi oluşturuyorum. Şuraya alfa yazalım. Kotanjant komşu bölü karşıdır. beş, on iki şeklinde yerleştirelim. Bu üçgen beş, on iki, on üç üçgenidir. Şimdi soruya baktığımda kos alfa ve sin alfaya ihtiyacımız var. O yüzden değerlerini bulmaya çalışalım. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten beş bölü on üçtür. Fakat üçüncü bölgede kosinüs burada negatif olduğundan eksi beş bölü on üç olacaktır.
Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten on iki bölü on üçtür. Üçüncü bölgede sinüs eksidir. Eksi on iki bölü on üç olacaktır. Bulduğum bu değerleri ifadede yerine yazalım. iki çarpı eksi beş bölü on üçün karesi eksi bir. bir eksi iki çarpı buraya yazalım eksi on iki bölü on üç kosinüs alfa eksi beş bölü on üçtür. Şimdi arkadaşlar pay kısmı elli bölü yüz altmış dokuz olur. Eksi bir. Payda kısmında ise bir eksi yüz yirmi bölü yüz altmış dokuz olur. Burayı düzenleyeceğiz. elli eksi yüz altmış dokuzdan eksi yüz on dokuz bölü yüz altmış dokuz gelir. Burada da yüz altmış dokuz eksi yüz yirmiden kırk dokuz bölü yüz altmış dokuz gelir. Şimdi arkadaşlar sadeleştiriyorum. Şunlar gider. Buradan eksi yüz on dokuz bölü kırk dokuz gelir. yediye böl yedi, yediye böl on yedi. Cevabımız eksi on yedi bölü yedidir. Bir A B C üçgeninde ifadesinin eşiti nedir demiş. Şimdi A B C üçgeninden bahsediyoruz. O yüzden iç açıları toplamı yüz seksen derece olacaktır. Burada B artı C ifadesi var. B artı C ifadesini yalnız bıraktığımda yüz seksen eksi A'ya eşit olacaktır. Şimdi bunun sinüsünü alıyorum arkadaşlar. Sinüsünü aldığımda bu ifade sinüs A'ya eşittir. Sinüs B artı C sinüs A'ya eşitse karesini aldığımızda sin kare A artı kos kare A olacaktır. Şimdi A artı C demiş. Arkadaşlar bu sefer buradaki ifadede A artı C'yi yalnız bırakıyorum. yüz seksen eksi B olur. Kotanjantını aldığı için ifadenin kotanjantını alıyorum. yüz seksen derece cinsinden yazılı olduğu için isim değişmeyecek, kotanjant B olacak. Fakat ikinci bölgede kotanjantın işareti eksidir. Eksi kotanjant B oldu. Yerine yazalım. Arkadaşlar payımız bire eşittir. Kotanjant B ile tanjant B'nin çarpımı birdir. Payda da eksi bire eşittir. Oranladığımızda cevap eksi bir olur. Evet, on birinci soruda işaretleri sorulmuş. Arkadaşlar yüz kırk beş derece ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. iki yüz üçüncü bölgededir. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. iki yüz elli dört üçüncü bölgededir. Üçüncü bölgede tanjantın işareti artıdır. üç yüz yirmi dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artıdır. Eksi eksi artı artı olacak. Cevabımız Denizli'dir. on ikinci soruda açılarımız radyan olarak verilmiş ve işaretleri soruluyor. Tamam, belki pi yerine yüz seksen yazıp oradan açıyı bulabilirsin. Ya da esas ölçülerini bulup oradan ilerleyebilirsin. Ya da arkadaşlar bir başka deyişle şöyle de ilerleyebiliriz. Şimdi birim çemberi bir hatırlayalım.
Burası sıfır idi. Burası pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki, iki pi şeklinde yazıyoruz. Arkadaşlar burası sıfır virgül beş pi'dir. Burası bir pi'dir. Burası bir buçuk pi'dir. Burası da iki pi'dir. Şimdi açıların nerelere karşılık geldiğini görüyoruz. Mesela otuz iki pi bölü beş ifadesi altı virgül dört pi'dir. Arkadaşlar içerisinden iki pi'nin katını atarsam esas ölçüsü sıfır virgül dört pi gelir. sıfır virgül dört pi ise birinci bölgededir. Birinci bölgede sinüsün işareti artıdır. Bu şekilde yapabiliriz. Mesela kırk üç pi bölü dört ifadesi. Bu neye eşittir sevgili gençler? on virgül yediye. on virgül yediye baktığım zaman yaklaşık olarak yazıyorum arkadaşlarım. on virgül yediye baktığım zaman on zaten iki pi'nin katıdır, at gitsin. O zaman esas ölçü sıfır virgül yedi pi gibi gelecektir yaklaşık olarak. Bu da sıfır virgül yedi pi ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. Şimdi şuradaki açıya bakıyorum. Bu da arkadaşlar on virgül altı pi'dir yaklaşık olarak. on burada iki pi'nin katıdır. O zaman esas ölçüsü sıfır virgül altı pi'dir. Öyle bakınca bölge olarak ikinci bölgeye gelir. İkinci bölgede tanjantın işareti eksidir. Artı, eksi, eksi şeklinde işaretlerimizi bulabiliriz. Tabii ki arkadaşlar ben bu yolu tercih ediyorum. Radyan cinsinden daha kolayıma geliyor. Ama sizler esas ölçü alarak da ilerleyebilirsiniz. Bir tanesini yapalım. otuz iki pi bölü beş. Mesela otuz iki pi bölü beş ifadesi beşin iki katı on pi'dir. otuz iki pi'ye en yakın katını alıyorum. Sonra iki pi bölü beş şeklinde yazıyorum. Bakın burayı parçaladığımda on pi çarpı üç bölü beş artı iki pi bölü beş gelir. Burası iki pi'nin üç katıdır. Atıyoruz arkadaşlar. Esas ölçüsü aldığımız için. iki pi bölü beş geldi. Yine arkadaşlar ne yapıyoruz? iki pi bölü beş ifadesi hangi bölgede, bunu bulmaya çalışıyoruz. O yüzden bu şekilde yapmak yerine benim gösterdiğim gibi yaparsanız daha pratik bir çözüm yolu oluyor sevgili gençler. Cevabımız Edirne'dir. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.